Oyun oynayalım, eğlenelim, bırak.
Gel.
3, 2, 1.
0. Arda abi. Arda abi. Arda abi.
Ben nasıl olsa birinizi ebelerim.
Arda abi yanımızda durma.
Ya hayır. Ya Allah. Oyun oynayacak mısın sen de bizle?
Hayır.
Oynayacaksan katıl. Ya bilemiyorum ki.
Ya ben
Biz yerden sık oynuyoruz. Ya inmedi ya. Çok şanslısın Zeynep.
Evet.
Ama bir kere bilersem hiç ebe olmayacağım. Söyleyeyim. O yüzden dikkatli ol.
2-1.
Oynuyor mu Aras yerden sek? Başka bir şey?
Arda videoyu alır mısın?
Alıyorum zaten.
<laughs> Ben korkuyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Ya benim bir şey. Hello. Hello arkadaşlar. Cici gelin var cici.
Aşko.
İneceğim.
Hani birinizi ebelemezsem adım Arda değil ha. Bekle sen bekle.
Arda abi kayın mı kaymayayım mı?
Kay.
Yok.
Sen zaten oraya çıkacaksın biliyorum.
Götürü la la.
Ya birinizi ebelesem ben hiç ebe olmayacağım.
Aha, evet.
Oynamayacağım Aras.
Kolyem gitti.
Aras oynamayacağım mı? İstiyor mu Aras? Ya şansına.
Şanslı günümdeyim. Ya Arda abi.
Aras! Oynamayacağım mı? Anlamadım.
Ya dede.
Evet mi hayır mı? Ya aa.
Dede bak ben.
Görüşürüz abi. Sana sordum diye kızdın mı oynayacağım mı diye. Hadi Allah'a emanet. Bir isteğin var mıydı benden?
Gerekenin yanına gideceğim.
Oynamıyor mu Aras? Aras. Aras. Ebe. Al şimdi beni ebele. Ebe olmayacağım, üzgünüm. Seni görüyorum Zeynep. Beni ebelemek için iyi plan yapman lazım. İşe yaramaz. Zeynep işe yaramaz. Bir kişi daha katılırsa oyuna evet. Ama bir kişi daha... Aras oyuna katılırsa.
Ölüyorum burada.
Aras oyuna katılırsa ebe olacağım.
Hayır. Lütfen katıl. Niye? Zeyno. Zeyno. Arda abi. Ne?
Sen katılırsan ben ebe olacağım. Yoksa...
Yerden yüksek mi?
Evet oynuyor mu?
Tamam çekilin.
Tamam ben ebeyim.
Arda abi dur, daha başlamadı. Sen çekil öyle.
Neden? Çekil tam çekil.
Çekil çekil. Bir şey yapacağım.
Çekil yapsın çekil.
Arda abi gel de beni yakala.
Ebe. Var mı bizden istediğin bir şey, oynayalım mı?
Teşekkür ederim ya.
Var mı?
Teşekkür ederim.
Sen onlara ebele, ben geliyorum tamam.
Niye?
Geliyorum hiç.
Niye?
Ya bir şey diyeceğim geleceğim.
Niye?
Ya geç geleceğim. Bir şey diyeceğim geleceğim ya.
Niye?
Gel geleceğim bir git. Arasın geleceğim canım benim. Bir dakika bekle geleceğim.
Tamam ebesin. Ebeledi.
Abi. Bana bir tane bisküvi alma şansın var mı? Bisküvi ya da dürüm.
Bisküvi ya da dürüm.
Dürüm alabilir miyiz bir tane?
Dürüm mü istiyorsun?
Aha, alabilir miyiz?
Ben de.
Hı? Gel bir dakika dur gel. Bekle bir dakika.
Gel beraber alalım şuradan. Gel. Buradan nereden alacağız? Buradan alalım.
Dürüm mü istiyorsun? Acıktın mı?
Hayır evet gel. Aras'ım canım benim. Bekle bir dakika bekle. Gel.
Hah. Zeynep ben geliyorum bir dakika. Canım benim. Dur Arda sağ ol abi. Teşekkürler. Tamam Arda abin gelecek dur. Bu kadar. Tamam. Bak su almadım çünkü masraf oldu. <laughs> Şaka. Ya açık sevdi insan ne yapayım Yaşar abi kusura bakma.
Abi haklısın sen.
Ya almıyorum su alayım mı?
Hı?
Su almayayım mı?
<laughs> Eyvallah abi.
Yok alayım mı?
Hı?
Su.
Onda Yaşar sen sana hayatın imkanı.
Tamam. Şaka yapıyorum şaka. <laughs> Ya. Hadi öyle devam. Geldim geldim. Ay Allah ya. Ay Allah. Bak 2 dakika devedim gördün mü? Bak bunu doğru söyledin. Ne ekersen onu biçersin. Bak bu günlük hayatta da böyle doğru söyledin. Oynayacak mı? Siz nasılsınız? İyi bayramlar. Ben de iyiyim. Ara zemzem, ara zemzem. Bizimle oyun oynamak ister misin? Ha? İstiyor mu? Gel istiyorsan gel gel. Ah.
Kanka. Arda abi kaç.
Gerek yok ki ben.
Kapalı diğer yerlere bakacağım.
Nereye bakacaksın, neyi bakacaksın?
Ha?
Önce annenle konuş. Annenle gitmen lazım. Anla. İnternetten de yaparsın. Annenle konuş.
Oho sen giresiye kadar sen kaydırak.
Ne o zaman yapacak bir şey yok. O zaman arkadaş edinemezsin.
Hayır arkadaş değil ya.
Ya tamam da yalnız kalırsın.
Ay kalmıyorum ki yani.
Ya ne olur ne olmaz bak.
Adam çabuk saklan.
Dünyanın bin türlü hali var. Al kendine bir numara. Al. İnan bütün insanlar bizim kadar iyi olsa değil. O yüzden diyorum annesine abla bir tane numara alsın diyorum. Ne olur ne olmaz. Dünyanın bin türlü hali var. Bir tane numara alsın kendine. Hayır yüksekteydim. Tam yüksekteydim.
Hayır ayağını elledi.
Tam yüksekteydim.
Yerdeydi yemeğim gördüm.
Hayır.
Evet, hayır, ebe.
Değilim yüksekteyim.
Ya değilim.
Ben de böyle yapsam sayılır mı? Sayılmaz.
Sayılmaz işte, yüksekteydin.
Ama ev sayılıyor böyle.
İyi oyun mu oynayacaksınız?
Ne yapıyorsun Arda abi?
İyi oyun mu oynayacaksınız?
Yok abi, sevgiyi hatırladın
Ha. İyi bayramlar bu arada.
İyi bayramlar abi.
Oynayacak mı?
Yok abi.
Tamam.
Arda uzun uzun.
İstiyorsan katıl.
Arda abi, Arda.
Ben birinizi ebelerim ki. Sıkıysa kaç.
Arda abi. Arda abi.
Efendim.
Keşke Kemal burada olsaydı.
Kemalcan'ın numarası var bende.
Nasıl?
Var. Bizim Kemalcan mı diyorum?
Bu parka gelen.
Evet var.
Ya arama arama, başımıza dert gelir. Arama.
Neden?
Arama.
Onunla...
Abi. Gök görmedim kimseden fayda. İşler bebek yolunda, işler ayında. Aa. Hadi
Sen şarkı söyleme mümkünse. Ne olur. Yoksa senin yüzünden şarkı dinlemeyi bırakacağım. Vallahi. Sen şarkı söyleme.
Niye?
Yok, Allah için söyleme. Sizin bir ihtiyacınız var kitap başka bir şey. Sen oyun oynayacak mısın? İyi, canın sağlığı, tamam. <laughs> Hadi ayağını yere değebilirsin, evet biliyorum. Ayağını yere koy. Oyuna devam. Hadi tamam.
Ya böyle geliyor.
Hayır ama ittirme. İttirme.
Ya ittiriyor.
İstiyorsan oyna. Yerden yüksek biliyor musun? Ya oynayacağım mı? Başka oyun. Sen bilirsin, tamam. Ah. Ya. Ha sağ ol. Geldim. Ay yorulmuşsun, sağ ol sen. Teşekkürler, sağ ol. Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Evet. Bugüne akşam yemeğimiz de var. Eve gitmek zorunda değilim.
Acayip çekiyorum.
Hadi. Bekle, şunu bırakacağım. Evet, bugünkü yemeğimiz de hazır, eve gitmem herhalde. Allah'a hamdolsun bugün. Ebe. Gördün mü nasıl ebeledim? Sürpriz. <laughs> Sürpriz. Bir seçti mi? He? Oyun? Bir şey söyleyeyim, uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim. Bayramın en güzel hediyesini aldım ha. Bir şey söyleyeyim mi gerçekten? Saçını çekme, babası kızacak.
Ya
Neden böyle ettireyim?
Asıl nadire
Nasılsınız? Oynamak istiyor musunuz? Yardımcı olayım.
Yok. Teşekkürler.
Kitap vereyim.
Evet.
Gel.
Bir dakika bir dakika. Böyle de bir dur, bir şey soracağım.
Ebeledim.
Tamam bir dakika. Tamam bir dur. Bir sakin ol bir dur.
Hey, no.
Varsa kitap vereyim.
Yok sağ ol.
Tekrar ebeledim maalesef.
Hayır, oturdum buraya.
Tamam gördüm evet. Bu seferlik kurtuldun. Ama bir daha ebe olmayacağım.
Aa, olacak.
Belki de.
Abi, ben hep maymun Aras geldi.
Ah, au.
Saçımı çek. Baba, Zeynep saçımı çek. Elim gidiyordu.
Sen Fenerli misin? Ha biliyorum evet Fenerlisin.
Final.
Hatırlıyorum bir kere Fener'in maçını burada bakmıştık.
Evet hatırlıyorum.
Hangi maçtı? Sevilla maçıydı, hatırlıyor musun?
Evet.
Evet. Babam verdi ya. Hı hı. Ya yükseğe çıktı.
Salak mısın? Anne, Eder.
Devam ediyoruz mu Ada? Devam.
Ekonomi nasıl?
Devam. Ayağın yerdeydi ebe.
Ben burada hep gezebilirim.
Ekonomi nasıl biliyor musun Aras? Ekonomi kötü canım. Ama çocukların kalbi iyi. Ekonomi berbat. Dondurma almak bile lüks oldu. Daha ne diyeyim yani. Bir tek güzel olan şey sağlıklı yaşamak ve çocuklar. Bu yani.
Elime baktı. Elime baktı diyor. Bak.
Onu bırak gerçekten batar.
Oh, yoruldum ben biraz.
O zaman mola ver, ben ebe olayım.
Mola.
Zeynep mola de arkadaşlar, şu an oynamıyor.